Herkese merhabalar. Dün akşam dünya genelinde olan bir arıza nedeniyle, teknik bir sorun nedeniyle diyeyim, canlı yayın yapamamıştık. Bu nedenle bir kısa video çekeyim diye düşündük Eşref'le beraber. on üç Haziran iki bin yirmi beş bugün İstanbul programı için kısa bir video hazırladım. Bunun yorumları ile ilgili hemen başlıyorum. Evet, birinci koşuda iki numaralı Baron'la başlayacağım. Ya bu Safkan çok formda zaten. Paltural, Rokoko bir türlü beklenen sıçramayı da yapamadı ama bugüne kadar da sentetikte sekizde ikisi var. Yani koşuda ön tarafta hani böyle çok büyük bir tempo olmayacak ama yani Koca Kayı'nın böyle istekli bindiği zaman, konsantre bindiği zaman e, bu problemi de halledebildiğini, erken öne gelip koşuyu çalabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda Baron benim favorim. E, daha sonra ben e, dengesinin arkasında ikincilik alan son Kocaeli koşusunda e, Eagle'an'la devam edeceğim. E, kısrak babası Victor Gallop. Yani bugüne kadar hiç koşu kazanmasa da e, şartlı üç koşuda evet koşu kazanmamış isimler e, biraz daha dezavantajlı olsa da ben uzayan mesafede sentetik pistte dengesinin arkasında e, iyi yer tutup düzlükte Kocaeli'ye göre çok daha uzun olan İstanbul düzlüğünde e, başarılı bir koşu yapacağını düşünüyorum. Sürpriz ismim burada beş numaralı Eagle Han ve tabii ki dört numaralı Dengesiz var burada. Dengesiz de gidişat avantajına sahip. E, bu bağlamda bir beyaz bayrak aynı koşusu gelebilir ama dengesi hani bozarsa belki sekiz numaralı e, Blaze of Honor bozabilir. E, eğer bozmazsa zaten dengesizden net bir beyaz bayrak aynı koşusu gelecektir. Benim üçüncü ismim bu üçlü çok önde. Eğer hani e, yeri olan arkadaşlar varsa geniş bütçeler üç numara C C ve bir numaralı e, Koç Arslan'ı ekleyebilirler buraya. E, buraya böyle beş isimle geçtim. Dediğim gibi iki beş dört önde. Daha sonra üç ve bir numaralar olarak geçtik burayı. İkinci koşuya gelince de ya bu taraf, burada önüne hamle yapacak isimler var. İki isim. Bir numaralı Çakır Aslanı ve iki numaralı e, Super Tomo. E, Super Tomo üçte iki yaptı. E, sentetikte yaptı bunları. E, başarılı da koşuyor sentetikte. E, Super Saver temizli. Kısrak babası Bull Market. Bull Market'ı da çok severdim. E, ama yani Çakır Aslanı da boş bir isim değil. Form tuttu. Urfa'da kazandı. Daha sonra Adana Çim'inde kazandı. İstanbul deniyor. E, ben de deneyeceğim. Kısrak babası Hakim. E, babası da Papa Klem. Bir beyaz bayrak ayna koşusu yapmaya çalışacaktır. Ben Çakır Aslanı'nı bir tık önde tutuyorum. E, ve ilk altılı içinde bir beyaz bayrak ayna koşusu bekledim Safkan'dan. E, banko olarak öneriyorum. E, evet, ikinci koşuyu da bu şekilde geçtik. Bir numaralı Çakır Aslanı banko. Daha sonrasında ikinci altının ilk ayağına geçiyoruz. İkinci altının ilk ayağında Burada evet e, kaliteli bir isim var. E, doksan dört handikap toplamış bugüne kadar. Zaten e, iki bin yirmi beş yılında da, yani bu sene içinde de iki milyon dört yüz bin liralık bir ikramiye kazanmış. Toplamda da dört milyon üç yüz bin liralık bir ikramiye kazanmış bir Dragon Sun var. Grup oldukça dişine göre. Tabi biraz kilo ağırlığı var ama kiloyu da kaldırabilen bir safkan. Yani bu bağlamda Gonzalo'nun arkasında işte üç dört gidip düzlükte yapacağı ataklarla koşuyu kazanmaya en yakın safkandır. E, ciddi anlamda çok önde bir isim. Ama çok sık koştu. Yani sert gruplarda koştu. Havada sıcak. Ee, burada kilo farklılıkları da var. Bu bağlamda eğer Gonzalo koşuda büyük ihtimalle öne çıkacaktır. Abdül Vedat Abiş Gonzalo'yu iyi tanıyor. Ben sıkıştıracağını düşünüyorum Gonzalo'yu. Yani böyle çok net boş bırakmayacaktır. Aşağılardan da e, My Invention ön tarafa hamle yapabilir. E, Naldöken Rüzgarı da biraz daha erken öne gelebilir. Hani virajdan hemen sonra e, düzlükte son üç yüzlerde bir tempo olursa e, No Pasaran Görkem Özçelik'le de iyi anlaşıyor. İkide biri var. Kazandığı koşuları böyle içten gelmişti. Elde geldi. Ön tarafı kollayarak ondan sonra neredeyse elde kazanmıştı Görkem'le beraber. Yine aynı e, koşuyu tekrarlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bugün rakipler biraz daha sert ama kilo farklılığı var. Ve dediğim gibi rakipler de biraz sık koştu. No Pasaran'dan bir sürpriz bekliyorum bu koşuda. Benim ikinci atım olacak. Cool Star'ı, iki numaralı Cool Star'ı iyi gördüm idmanında. Eski koşularına göre biraz daha böyle diri dinç duruyordu, istekli duruyordu. Cool Star'da Gökhan Kocakaya ile burada e, şanslı olacaktır diye düşünüyorum. Ve tabii ki beş numaralı Gonzalo, bir numaralı kulvardan çıkıyor. Jokey değiştirdi. Özcan'la start alacak, Özcan Yıldırım'la. Bu safkandan da bir beyaz bayrak aynı koşusu gelebilir. Olur da Abdül ön tarafta hani çok sıkıştırmazsa, düzlüğe bırakırsa Gonzalo direnebilir rakiplerine. Burayı da üç isimle geçtim. Dediğim gibi bir numara Dragons'tan, daha sonra dokuz numara No Pasar, iki numara Cool Star ve beş numaralı Gonzalo şeklinde. Evet, dördüncü koşuya geçelim. İlk altının dördüncü ayağı, ikinci altının da ikinci ayağı alıyor. Burayı ben çok isimle değerlendirdim ama sürpriz bir isimle başlayacağım. İlk on iki numaralı Zaman Harika. Fatih Ağa yavrusu. Yani Safkan koşu gördükten sonra bir tık daha böyle hani fizik olarak iyiye gitmiş durumda ve son idmanında da inanılmaz beğendim. Bayağı istekli duruyordu. Erkek olsaydı zaten belki banko yazmaya bile gidebilirdim ama dişi safkan olduğu için ön sıradan önereceğim.
Ama bahis oyunlarında değerlendireyim. İkili de, üçlü de. E, bu koşuda tabela var mı? Bakayım. Evet. E, ikili ve üçlü de, sıralı beşli de değerlendirebiliriz. on iki numaralı Zaman Harika'yı. Daha sonra sekiz numaralı Özardıç. Yani çok güzel bir görüntüsü var. Atman Ekürsu'na ait bir safkan, ilk defa koşacak ve de tabii işte start alıyor ama iyi idmanlarla geliyor. Dediğim gibi çok güzel bir görüntüsü var. Bugüne kadar hep sekiz yüz idman yapmış ve dört yüz idman yapmış. bin idmanı olmamasından dolayı yine bu safkanı belki tek düşünecektim ama bundan dolayı ikinci sıradan verdim. Yine de o güzel görüntüsüyle ve tabii ki Ayabakan yavrusu olması nedeniyle